Şimdi tabii tüm bunları sorgularken bakıyoruz ki başka gündem maddeleri de var. Mesela Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyesi Can Atalay.
Evet.
Nerede? Hala içeride biliyorsunuz Ömer Bey ve Atalay'ın avukatları şu an öğrendiğimiz kadarıyla Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin bir an önce karar vermesini bekliyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Ama bir yandan da tabii avukatlar aracılığıyla Can Atalay bazı açıklamalar yapıyor. Mesela tahliye edilip edilmeme kararı ile ilgili şöyle yeni bir açıklaması var, paylaşmak isterim. İktidar açısından turnusol kağıdı niteliğini taşıdığını söylüyor bu karara dair.
Evet.
Şimdi Can Atalay'ın bu sözlerine ne diyorsunuz? Katılıyor musunuz? Ve esas soru da şu: Can Atalay milletin seçtiği bir vekil olarak mecliste olması gerekirken hala niye hapiste?
E, tabii ki. Can Atalay'ın ifadelerine elbette katılıyorum. E, Can Atalay e, milletvekili seçilmiş, mazbatasını almış bir kişi.
Hı hı.
Anayasada e, bazı düzenlemeler var. O düzenlemelerde de belirsizlik var. Anayasanın dokunulmazlıkla ilgili seksen üçüncü maddesinde der ki, seçilmeden önce soruşturulmasına başlanan anayasanın on dördüncü maddesi kapsamındaki konular dokunulmazlık dışındadır. Şimdi Can Atalay'la ilgili konu böyle bir konu. Can Atalay'ın ceza aldığı olay seçilmeden önceki soruşturulmasına, yargılanmasına başlanmış ve anayasanın on dördüncü maddesi kapsamında kalan, yani dokunulmazlık kapsamı dışında kalan bir konu. Ancak konu sadece bununla, bunu ifade etmekle e, kal, e, kalmamak gerekiyor. Çünkü bu noktada Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar var. O kararları her durumda gözetmemiz gerekiyor. Burada e, dosya Yargıtay'da, Yargıtay'ın milletin iradesini görmezden gelmemesi, bu dosyayı bir an önce inceleyerek burada dokunulmazlık hükümlerinin işlemesi gerektiğini ve yargılamanın durması gerektiğini Can Atalay hakkında böyle bir karar vermesi her durumda gerekiyor.
Hı hı.
Neden? Az önce söyledim, Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda kararları var. Anayasa Mahkemesi diyor ki, Anayasa seksen üçüncü maddesinde dokunulmazlığa girmediği söylenen on dördüncü madde kapsamı son derece belirsiz, hangi suçların oraya girdiği veya girmediği anlaşılabilir değil.
Hı hı.
Bu nedenle on dördüncü madde ile ilgili konular gündeme geldiğinde bu belirsizliğin giderilmesi her durumda gerekiyor. Can Atalay'la ilgili benzer konularda Anayasa Mahkemesi'ne başvurulduğunda burada dokunulmazlık hükümlerinin işletilmesi gerektiğini Anayasa Mahkemesi belirtti. O kararları yorumlarsak burada da Yargıtay'ın e, konunun dokunulmazlık kapsamında kaldığını, dokunulmazlık dışında kalmadığını belirterek Can Atalay'ın dokunulmazlık hükümlerinden yararlandırılması, bu nedenle yargılamasının durdurulmasına karar vermesi ve dolayısıyla Can Atalay'ın tahliye edilmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi, yasama faaliyetlerine katılması gerekiyor. Burada Yargıtay'ın her durumda çok ivedilikle bu başvuruyu incelemesi, milletin iradesini görmezden gelmemesi her durumda gerekiyor.
Evet.
Burada, burada diğer siyasi partilere de şöyle bir ifade kullanacağım. Muhalefet Can Atalay'ın yanında olduğunu belirtti ve Can Atalay'a destek beyanlarını ifade etti. Bu açıklamalar güzel açıklamalar, ancak iktidarın hukuk dışılığı anlamında e, muhalefetteki her siyasi partide Can Atalay konumunda olan birçok kişi var. İktidarın hukuk dışılığına tepki göstermek anlamında diğer siyasi partiler de bu konuda içtenliklerini ortaya koymak adına aynı konumdaki kişilerini, kişileri listelerinde aday gösterip e, seçilmelerini sağlayıp daha etkin bir kamuoyu oluşturulmasını sağlayabilirlerdi. İşçi Partisi bunu yaptı ama diğer siyasi partiler sadece söylemde kaldılar. Böyle bir etkin tutum sergileme yoluna gitmediler. Keşke onlar da böyle bir etkin tutum sergileme yoluna gitselerdi. O zaman konu çok daha net kamuoyuna mal olurdu ve Yargıtay'ın keyfiliğine, iktidarın keyfiliğine kalmaz. Bu şekilde sürüncemede bırakılmazdı.